Bakalım ne olacak. Salih hazır ol.
O Zidane
Bak giriyor giriyor. <laughs> Evet. Adım adım gidiyoruz bakalım. Neler olacak. Evet, ilk maç iki sıfır yenildik ama şeylere bak. Bas starta bas aga. Bak bak öndeyim bak. Ama mafiş olduk. Görüşeceğiz. Evet, toparlanma zamanıydı. altı iki. <laughs> Serilerde bir bir. Dito. <laughs> iki bir. Evet, çok zor bir maçtı. Ama evet üç iki. Evet, inanılmaz bir maçtı. Dakika yüz yirmi artı bir de gol attık. <laughs> Evet, yine zorlu bir maçtı. Olsun. Abi bayağı gol yiyoruz ama bu araya. Evet, altı dört yenildik. Evet, bir yemek molası verdik. Akşam ve yatsı namazlarını kıldık.
Son maç altı dörtte.
Son maç altı dört yenildik, onu kayıt aldık. Tabi bu maç oynanmadı. Şimdi yeni başlıyoruz bakalım. İkinci part. Evet, inanılmaz bir maçtı. iki sıfır geriye düştük. dört iki öne geçtik. Maç dört dört. Evet, iki sıfırdan iki iki yaptık gene. <laughs> Evet. dört dört derken <laughs> beş iki mi altı iki mi?
beş dört oldu.
<laughs> Evet, uzun bir süreden sonra Aa, gol bile atamadı.
Aa. Biz, biz oynadık, o yendi.
<laughs>